Arkadaşlar yeni videodan hepinize selamlar. Bugün kaldığımız hostel burası. Buradan çıkıyoruz ve e, Kandy'ye geçiyoruz. Şu an Ella'dayız biz. Ella'da bir tane böyle yer ayarladık. Bakın bu taraflar falan daha yapılmamış. Geldik biz şöyle konuşalım diye adamla. Adam kişi başı bin beş yüz e, şey istedi, Sri Lanka rupisi. Ama biz bin rupi versek olur dedik. Odalarda dört kişi biz kalıyoruz. iki kişi de e, diğer arkadaşlarımız kalıyor. altı kişi. Hepsi bizim arkadaşımız yani. Yabancı biri de yoktu. Gayet güzeldi. Şimdi Ella'daki yerimizden çıkıyoruz. Burada dört gün falan geçirdik. Güzeldi. Kandy'ye geçiyoruz. Kandy'ye giderken bir tane bu Sri Lanka'nın meşhur bir tren yolu varmış. Bu tren yolunda tren yolculuğu yapacağız. Yaklaşık beş altı saat falan sürüyor diye biliyorum. Çok da uzak bir yer gözükmüyor ama tren galiba bayağı yavaş gidiyor. Hani o meşhur herkesin böyle sallandığı çıktığı tren yolculuğu var ya. Galiba orası bu e, Kandy yolundaki bu trenmiş. Bakalım nasıl olacak. Şimdi trene geçelim. Bye bye. Kanki. Bye bye. Go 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 go. Düşmedim düşmedim düşmedim. Arkadaşlar şimdi biz bu tren yolundan gideceğiz. Şurada da tren istasyonumuz var. Biz bu tren yolculuğuna, Ella'dan Kandy'ye giden tren yolculuğumuza altı yüz rupiye ödedik. Sri Lanka rupisi. O da kaç lira yapıyor? altmış lira, yani iki dolar yapıyor. iki dolara böyle bir tren yolculuğu yapıyoruz. Bakalım bizi nasıl manzaralar karşılayacak. Yani ben güzel bir şeyler bekliyorum açıkçası. Çünkü o kadar övdüler, çok güzel dediler. İşte herkes bu yola gidiyor, yapmalısınız falan. Bayağı övdüler yani bize. Şimdi tren geliyor, burası hareketlenmeye başladı. Direkt bomboş.
Oğlum başka tren mi acaba ya? Şurada, şurada, şurada. Orada değil mi? Here second? I don't know. Here second? Two? Two?
Yes, yes.
Ne yapacağız lan?
වේදිකාවේ නවත්වා ඇති
Kaç oğlum?
කොළඹ කොටුව දක්වා ධාවනය වන නගරාන්තර ශීඝ්‍රගාමී දුම්රිය දැන් පිටත්
Sorry, where is the second class? Second class.
This is second, can I see the
Here?
Diyathalawa, Haputale, Ohiya, Nanu,
F, F uh, second one, thirty and thirty-two. Second, not this ticket.
Huh?
Not this one. The next train.
Ha, next train, okay.
සහ කොළඹ කොටුව. ස්තුතියි.
Gitmeyin, gitmeyin.
Paket treni bir biz almışız lan.
Herkes buna bindi. Dışarıda kimse kalmadı. Bizimki bu milletin elinde büyük büyük mavi şeyler var. Onlar pahalı almışlar. En ucuzunu biz almışız. Millet koşuyor bakın. Biz bir dahaki trene binecekmişiz. Bizim trende de full yerliler olacak herhalde. Bakalım. Arkadaşlar şimdi ikinci de geliyor. İkinci tren. İlk tren fake attı bize.
İlk tren fake atmıştı, şimdi treni.
Nasıl? Şu trene bak ya. Kara tren. Kömürle çalışıyor herhalde.
Hayır lan, mazot.
Ha? Mazot mu? Second class neresi ya? Bro. Second class here. Second. İleri diyor lan, ileri diyor İbo. Mami, mami ağzını açma.
İki yazıyor oğlum işte.
Tamam mami. Açılmıyor lan Gürkan, şunu. Sığmayacak, sığmayacak.
Gel lan gel. Oraya yer kaptınız mı? Abi pencere kenarı değil ya.
Şimdi tren yolculuğu yapıyoruz bak. Sorry bro. Burası üçüncü, e, üçüncü sınıf vagon. Biz ikinci sınıftan aldık. Buradaki koltuklar böyle yan yana birleşik. Bizimkilere tek tek oturabiliyoruz. Ama yine kim kaparsa koltuğun yeri yok. Arkadaşlar şimdi bizim gittiğimiz, gezdiğimiz yer, size gösterdiğim yer üçüncü sınıf e, vagonun olduğu yer. Şu an bizim gördüğümüz yer burası da ikinci sınıf. Burada gördüğünüz gibi koltuklar tek tek. Herkesin kendine göre koltuğu var. Ama o tarafta e, böyle koltuklar dümdüz. İsteyen istediği yere oturuyor. Bir de çok kalabalık. Yani üç yüz e, rupi daha verip böyle bir yerde kalabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi geldik biz ama nereye geldik bilmiyoruz. Kandy'ye daha bir on kilometre falan yolumuz var. Ee, ama buradan Colombo'ya gidiyormuş diğer tren. Bizi burada incen inin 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 dediler. İndik valla. Şimdi böyle bir yerdeyiz. Kandy'ye gideceğiz. Nasıl gideceğiz bilmiyorum. Bizim kendi treni geldi. Hangisine bineceğiz? İkinci klasa bineceğiz herhalde.
Merhaba, merhaba.
Lan. Kendidir herhalde. on dakika gidiyor zaten. Ben de onu diyorum. Niye bu? Zaten başka durak. Arkadaşlar şimdi karnımızı doyurduk. Buradan şimdi ne yapacağız ben de bilmiyorum. Ya hostele geçeceğiz ya gideceğiz bilmiyorum. Büyük ihtimal hostele geçeriz. Şimdi diğer arkadaşların yanına geçiyoruz. Öyle bugün yatsak yarın Sigiriya tarafına geçsek. Ben motor kiralamayı düşünüyorum. Gece de bir bakarım hostel kiralarsak. Hostelde mantıklı mı değil mi motor kiralamak. Ona göre bir şeyler yapacağız bakalım. Yarın görüşürüz. Gece geldik böyle bir yer bulduk şimdi. Bir rezervasyonumuz da yoktu. Bizimkiler girdi önden. Ama nasıl bir yer bilmiyorum. Nasıl?
Olur da ya. altmış lira kişi başı.
Alo. altmış lira.
He.
Arkadaşlar kişi başı altmış liraya falan bir yer ayarladık. Kaldığımız yere bakın. Karıncaları görüyorsunuz değil mi? Karınca mı böcek mi ne olduğu da belli değil. Böyle bir yerde yatıyoruz işte.
İbo eş, e, ortalığa bak bir şey düşürmüşsün.
Günaydın, günaydın, günaydın. Morning. Kaldığımız yer buraydı. Çıkıyoruz şimdi. Manzarayı göstereyim size.
Ya ben
Böyle bir yerde kaldık dün. Yolun kenarında. Sri Lanka'daki otobüslerde böyle. Bir mavisi var, bir kırmızısı var bunun. Kırmızısı de, e, kırmızısı devlet otobüsü gibi bir şey. Bunlar özel otobüs mü? Öyle bir şeyler yani. Kaldığımız yerde böyle bir yer. Ne yaptın lan?
Oh, go to this another. And you see all the people, you go to the nearby two temple. You go give me one hundred rupees, one tuk tuk.
Kapına doğru diyor la. Hello, what is the inside? This, sorry, vegetable. Okay. Uh, two, two this.
Bu o kadar iyi değil lan.
Huh? Vegetable var içinde diyor.
He?
Patates var içinde diyor.
Ee, acı patates var.
Acı mı sorsana la.
Is it spicy? Very spicy or little?
Oğlum bunlar small'u acı amına.
Okay, one this, one this uh, egg, one this, one one.
Acıdır o ama.
No, one. This one.
Samsa mı aldın?
Ha. Şöyle bir patatesi iç yapmışlar. Biraz da acılı. Gayet güzel. Şimdi para bozdurmaya geldik. Böyle Gürkan oturttular. Paraları verdim, masada bozduruyor. Şöyle bir ortam. Bankaya geldim.
Thank you. This one, this one.
Three nine three.
Three twenty. üç yüz on beşten bozuyor ha?
Burada şey var. Ee, kara kara ne deniyor bunlara be?
Para borsa.
Kara borsa. Normalde bankada e, üç yüz dokuzdan bozuyor. Bu üç yüz on beşten bozarım dedi şimdi. Biz bozdurduk. Ben bozdurdum yüz dolar ama. Şimdi diğer bir on yirmi dolar falan para var herhalde, onu bozduracaklar. Herhalde. Öyle. Hadi ya, gel kalbime yatıyor. Dır dır dır. Dır dır dır.
Her güzel şeyin sonuna gel, güzel şeyin sonuna gel.
Hafiften kaos, inceden. Hindistan'a hazırlık. Hindistan'a başlıyoruz. Dın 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 dın. Hadi yetti, hadi yetti, hadi yetti ya. Merhaba dayı. Yürüyen Buda. Açın yolu, yaya geçidi. Japonya'daki gibi selam veren mi? Japonya'da böyle yaya geçidi geçince. Şimdi normalde buradan Sigiri'ye giden varmış. Ama yarın sabah dedi adam. Tomorrow morning dedi. One bus dedi. Yani only one bus dedi. Bir sadece bir otobüs varmış. İşte forty-one, forty-two, forty mi? Böyle bir şeyler dedi işte ya. Bunlar ama Dambulla'ya gideceksin dedi. Dambulla'dan aktarma yapacaksın dedi. altı yüz kırk bir, altı yüz kırk iki onları demek istiyor herhalde. Şu oğlana sorayım bakayım. Öyle bro. We are going to Dambulla. Daha aşağı gitti ya lan ya. Aşağıda bu kadar bilmiyorum. four hundred mı dedi? forty-one mı dedi? Bir şeyler dedi ya, pek de anlamadım ya. <laughs> Adamlar çarpıştı. <laughs> Ha, forty-one, forty-two, forty-three.
Mango, mango.
forty-one demiş ya. dört yüz dememiş. kırk bir, kırk, kırk üç demiş.
Arkadaşlar bakın. Çantayı otobüse koydum. Yanına yoğurt mu koymuş kadın? Bir şey koymuş. Şunun haline bak. Çanta yoğurt koktu ya. Değil. Ne yapacağım onu yıkasam? Nasıl yıkayacağım?
Attın mı?
Sıkıntı bilmiyorum. Dışındaki kılıfı, ha?
Ha? Attın mı?
Dışındaki kılıfı attım da.
Atmayaydın oğlum.
Ne atmıyordu oğlum, ne biçim kokuyor? Çantayı bile atacağım ya. Öyle pis bir kokuyor ya.
Yıkardın. Ne
Atmalı içinde yoğurt
Ya
takacaksın şimdi?
yaparız.
zaten yırtık falan iyi değildi de.
Tamam da ne takacaksın şimdi sen?
Bilmiyorum ben. Oğlum o takılmaz zaten. O yıkasan da takılmaz. Böyle bir pis kokuyor yok ya. İncik bir yoğurt değil. Şimdi yine bindik otobüse. Sigiri'ye doğru gidiyoruz. Şimdi bir araba bulduk.
Söyle çantaları bırakak gerek.
Çantalar bırak geleceğiz.
Çantasını alsana yine.
İbo gelsen de.
Gel gel.
Gelsin geri döneriz.
Aman koyayım, safari aracına otostop çektik la. Ne oldu lan, ne kadar ayarladınız?
La beleş. Söyle bak para yok de. Söyledin mi onu?
Şimdi bindik Safer aracına. Gidiyoruz. Günlük yüz liraya bir hostel bulduk. Atladık oraya doğru gidiyoruz. Abi bizi sağa sola döndü getirdi. Thank you sir.
Thank you. Kapın la adama.
Para da istemedi. Bedavaya tuktukçuların para istediği yere bedavaya getirdi. Şimdi Gürkan buldu bir konum ya. Gürkan'ın bulduğu şey ne kadar olacak bakalım.
Ayarlayacağız baba.
Ayarlayacağız mı? Sıkıntı yok değil mi? Gidiyoruz böyle güzel. Aynı bizim köye benziyor.
Yes.
Harbi diyorum bizim köy gibi aynı. We Guest diyor bak burası. <clears throat> Bir şey demiyorum bakalım gidiyorum şu an. on numara tam yaşayan biri varsa
Hello.
pek de on numara değilmiş ya.
How are you?
Hi, I am fine. Did you make a reservation?